Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün Instagram'ın sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Ve bugünkü konuşacağımız konu İnstagram donanım olacak. Bakın bunu çok iyi dinleyin çünkü çok önemli bir video bu. Şöyle anlatayım. Fotoğraflarımız ve hikayelerimiz bu donanıma göre biz aslında paylaşıyoruz ve bu donanımlar ee, aynı zamanda Instagram'ın bazı grafiklerine göre sıralanarak gidiyor. Bizim de o donanıma sahip olabilmemiz için Instagram'ın bize sunduğu saatler ayarlarından bunları paylaşmamız lazım. Fotoğraflarımız ve hikayelerimizi. Bu yüzden donanımı çok iyi anladığımızda Instagram'ın bu sefer de fotoğrafların kalitesi ve her koyduğumuz hikayenin kalitesi çok önemli. Ki yaparken, özellikle de bir şey paylaşırken hikaye veya fotoğraflarda kesinlikle ayarlar kısmından tekniksel olarak veya profesyonel olarak onu düzelterek paylaşın. Burada şu anlama geliyor. Donanımın sahipse ve, don ve donanımın yüksekse daha rahat paylaşabilirsiniz arkadaşlar bunları. Ve önemli olan kaliteye çok dikkat verin. Çünkü dikkat verdiğiniz süreçte high quality ve high quality fotoğraf bir o kadar kaliteli olacak. Dediğim gibi bu konuda donanım çok önemli. Donanımı bildiğiniz süreçte her şey çok iyi gidecek. Yani donanım ayrı veya Instagram'ın algoritması ayrı. Ona daha sonra geçeceğiz sonraki videoda. Ee, başka söyleyecek var mı? Tabii ki de var. E, donanım olarak bazen açıklama yazıyoruz hikaye veya fotoğrafın altına. O konuda da donanımın, donanım çok önemli. Her yazdığınız yazıyı gereksiz boş boş şeyler yazmayın. Çünkü onlar donanımı sağlamıyor. İnsanlara faydası olabilecek şeyler yazın. Motivasyon olabilir, başka şey olabilir. Onları yazabilirsiniz. Onlar donanım olarak da bize farklı şeyler sunuyor. Sundukları için biz de bunları Instagram'ın istediği, istediği donanım sayesinde bunları yapıyoruz. Ve ayrıca da donanıma bakarak grafikleri takip ediyoruz. Bu sayede Instagram'ın donanımını daha da iyi anlayıp bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın bunu deneyin. Dediğim gibi İnstagram donanım çok çok ama çok önemli. Bunu son noktamı koyuyorum. Herkese e, çok teşekkür ediyorum. Bu şeyi destekleyen Herkese diyorum bunu. Çünkü bundan sonra dokuzuncu bölüm gelecek. dokuzuncu bölümde de artık finalde de Instagram algoritmasını konuşacağız. Ve orada da ben son finali yapacağım. Ee, çok güzel bir seri oldu. Umarım bir sonraki serilerde yine bunun gibi güzel olur. Yine uzun soluklu güzel serilerimiz olur. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.